Selamlar gençler. Bu videoda sizlerle birlikte 9. sınıfın 2. döneminin 1. yazılısına hazırlığa var mısınız? O zaman videomuza başlıyoruz. Birinci sorumuza baktığımızda diyor ki metalik bağ elektron denizi modeliyle açıklayınız diyor. Şimdi elektron denizi dediği şey çok kolay. Şimdi anlatınca anlayacaksın bak. Bir tane metal alalım. Ne olsun? Lityum mesela. En küçüğü alalım, kolay olsun. Lityum neydi? 3'tü değil mi atom numarası? Çiziyorum şimdi. Protonun da 3 tane. Bunun çekirdeğinde, özür diliyorum tabii ki de, çekirdeğinde 3 tane protonu var. Birinci yörüngesinde 2 tane elektronu var. İkinci yörüngesinde bir tane elektronu var. Aynı şekilde yanına bir tane daha çiziyorum. Çok güzel çizdim bugün, ressamlığım üzerimde. İdare edin, yapacak bir şey yok, <laughs> tamam mı? Birinci yörüngede 2 tane elektronu var. İkinci yörüngede de bir tane elektronu var. Şimdi biz neyi biliyorduk? Hemen bu zıt yükler, aynı yükler neydi? Hatırladın değil mi? Aynı yükler birbirini iter. Yani artı artıyı, eksi eksiyi iter. Ama zıt yükler yani artı eksiyi çeker değil mi? Bunu biliyoruz. Bak şimdi burada eksi yük yok mu? Karşısında ne var? Artı yük. O zaman bunlar birbirini çekecek. Bak yine aynı şekilde bu bunu çekecek. Bu bunu çekecek derken çok miktarda bir çekme olacak burada. Zaten mantık olarak düşündüğümüzde metalik bağ diye bir şey yok. Yani orada bir bağ oluşmuyor. Niye bağ diyoruz hocam? Bu artıyla eksi birbirini o kadar kuvvetli çekiyor ki biz bu etkileşime bağ diyoruz, tamam mı? Bu modelin tamamına da elektron denizi diyoruz. Unutma, at bunu hafızaya. Bu birinci. Şimdi sorunun cevabını yapmış olduk. Fakat ikinci bir soru gelebilir metalik bağla ilgili. Ne hocam o? Metalik bağın kazandırdığı özellikler neler? Bak şimdi düşün. Şöyle bu bir demir çubuk olsun. Bunlar yan yana dizilmiş, içinde milyonlarca demir atomu yok mu? Birbiriyle etkileşim içinde sen buradan elektriği verdin. Ne oluyor? Buradaki elektron yandakine iletiyor. Yandaki yandakine derken derken sen buradan tutunca ne oluyor? Cız! <laughs> Elektrik çarpıyor, tamam mı? Veya aynı şekilde ısı. Sen burayı ısıttın, demir çubuk bayağı ısıttın. Ne olacak? Buradan tutarsan yanarsın. Tamam mı? Yapma. Şimdi bak, birincisi bu. Isı ve elektriği iletmesini sağlıyor. Bir diğeri de bu dövülerek tel ve levha haline getirme olayı var ya, sen dövüyorsun dövüyorsun, ne oluyor? Buradaki elektron kayıyor, yandakine vuruyor falan derken dövülerek de şekil verilebiliyor. Metalik bağda çıkacak iki tane soru var. Maksimum yani ikisini de söylemiş oldum ve hızlıca geçtim ikinci soruma. Diyor ki aşağıdaki tabloda verilen iyonların oluşturdukları bileşikleri yazınız diyor. Şimdi biz neyi biliyorduk arkadaşlar? Bileşikler yazılırken önce katyon X, A artı. Sonra anyon Y, B eksi. Üstlerine baktığımız zaman artı ve eksiler var. Bileşik formülü şöyle olmaz değil mi? Hiç şöyle bir şey gördünüz mü siz mesela? X, Y, eksi 3.
Yok daha neler. Niye hocam? Çünkü burada hiçbir zaman eksi bir sayı olmaz. Nasıl kurtulacağız bundan? Çok kolay. Matematiksel olarak düşün. Hemen ne yapıyorum? Bunları mutlak değere alıyorum. Mutlak değere aldım. Bunun üstündekini bunun altına, bunun üstündekini bunun altına. Yani çaprazlama yapıyorum. Tamam mı? Unutma. Birinin üstündekini diğerinin altına, birinin üstündekini diğerinin altına yazıyorum. Şimdi bak. Na artı O 2 eksi. Şunları aldım mutlak değere. Bunu bunun altına, bunu bunun altına yazdım. Na'dan ne oldu? 2 tane oldu. O'dan da bir tane oldu. Kolayca yazdım geçtim. Al 3 artı O 2 eksi. Yine mutlak değer aldım. Bunu bunun altına, bunu bunun altına. O zaman AL'den 2, O'dan 3 oldu. Şimdi geldim bir de NO3 eksi var. Biz bu şekilde yani içinde birden fazla atom olan iyonlara kök diyoruz. Tamam mı? Bu da aklınızda bulunsun. Biz buna kök diyoruz. Bu bileşik formülleri yazılırken kökler parçalanmaz. Tamam mı? Unutma. Nasıl hocam? Bak şimdi Na artı bir de NO3 eksi. Yine bunları mutlak değere aldım. Bunu bunun altına, bunu da bunun altına yazdım. O zaman ne oldu? Na, No 3 oldu. Bak şimdi anlatmak istediğimi şimdi anlayacaksın. Al 3 artı ve NO3 eksi değil mi? Bak yine bunları mutlak değere aldım. Bunu bunun altına, bunu bunun altına. AL'den bir tane var. Hocam bu 3'ü hangisinin altına yazacağım? N'nin altına mı, O'nun altına mı? Deme işte parçalanmaz. Hepsinin altına. O zaman bunu paranteze alıyorsun. NO3'ten 3 tane varmış diyorsun. Hepsinin altına birden yazıyorsun. Unutma bu köklü sorular önemli. Karşına kesin çıkacak. Bu bileşik oluşturma, bileşik adlandırma birazdan geleceğiz. Kesin karşına çıkacak sorulardan bir tanesi dedim. İkinci soruyu da tamamladım ve geçtim üçüncü soruma. Üçüncü sorumuza baktığımızda diyor ki iyonik bağ nasıl oluşur ve kristal örgü yapısı nedir açıklayınız diyor. Şimdi adı üstünde zaten değil mi? İyonik bağ. Ne var? İyon var. Bu kimyasal türler arası etkileşimler ya konu. O zaman bir kimyasal türleri bilmek lazım değil mi? Neydi arkadaşlar? 3 taneydi. Bunlar neydi? Birincisi iyon, ikincisi molekül, üçüncüsü atom. Bunu da ekstra bilgi olarak at hafızaya dursun. Bunların zaten önceden hepsini gördük değil mi? İyon üstünde artı ve eksi yük olan tanecik. Molekül en az iki tane atomun birleşmesiyle oluşan yapı. Atom da en küçük yapı taşı demiştik. Bunları attık hafızaya dursun, karşımıza çıkabilir. Şimdi iyonik bağ. Bak iyon değil mi? O zaman iyonlar arasında bir şey olacak. Yani mantık olarak böyle zaten. Bunu anlaman gerekli. Şimdi bak iyon bir tane katyon artı bir tane anyon. Bunlar arasında elektron alışverişiyle Oluşan yapılara biz ne diyoruz? İyonik bağ diyoruz. Bu arada tabii ki ne oluyor? Katyon elektron veriyor, anyon elektron alıyor. Şimdi bir de kristal örgü yapısından bahsedelim. Şimdi bu iyonik bağlarda katyon, anyon, katyon, anyon yan yana diziliyor. Bu şeyden aklınızda kalsın. Görmüşsünüzdür kesin. Örgü yapma var ya, işte iki tane şişe alıyorsun, şiş örgüsünden bahsedeyim. Orada modeller var. Mesela iki ters bir düz. <laughs> Tamam mı? Aklında kalsın. İki ters bir düz. Yani ne? İki tane ters gidiyorsun, bir tane düz gidiyorsun. Aynısı burada var. Mesela sodyum klorür. Bir tane klorü koyuyorsun, etrafına 6 tane sodyumu yerleştiriyorsun. Bir tane klor koyuyorsun, 6 tane sodyumu yerleştiriyorsun. İşte bu düzenli yapıya da kristal örgü yapı diyoruz. Kısaca ben şuraya düzenli yapı diyeyim. Siz anladığınız kelimelere dökersiniz ve çok güzel bir şekilde anlatırsınız. Ben buna eminim. Üçüncü soruyu da tamamladım ve geçiyorum şimdi artık dördüncü soruma. Aşağıdaki tabloda bileşikler ve adlar için boş bırakılan yerleri uygun şekilde doldurunuz diyor. Yani bileşikleri adlandırınız diyor. Şimdi şuraya fark etmez. Şuradan hangisi oldu, sağımı solumu karıştırdım. <laughs> Tamam mı? Şuraya bir yere ekliyorum. Bu adlandırma sorularını yapabilmek için bu eklediğim 3 tane tabloyu ezbere bilmen gerekiyor arkadaşım. Ezberleyemezsen bunu yapma şansın yok. Tamam mı? Bu kadar kolay. Şimdi adlandırmayı yaparken hocam ben ezberledim bunları. Nasıl yapacağım dersen şimdi iki çeşit bizim yapımız var değil mi? Birisi iyonik bağlı, birisi kovalent bağlı. İyonik bağlı bileşikleri adlandırırken çok kolay. Şöyle ne yapıyoruz? Şimdi iyonik bağlı bileşiklerde önce katyon sonra anyon yazılıyordu ya. O zaman önce katyonun adı artı anyonun adı. Kovalent bağlı bileşiklerde nasıl olacak hocam? Kovalent bağlı bileşikleri adlandırmak için de yine şuraya ekliyorum. Latince sayıları bilmen lazım. İşte 1 mono, 2 di, 3 tri, 4 tetra, 5 penta, 6 hexa, 7 hepta, 8 okta, 9 nona, 10 deka diye devam ediyor. Bunları da ezbere bilmen gerekiyor. Bu bir şey sana tanıdık gelmiş olabilir. 5, bu LoL diye bir oyun vardı değil mi? Onu oynadınsa orada böyle beşleme, 5 kişiyi öldürmeye pentakill deniyordu mesela değil mi? O da Latince bak, oradan geliyor. Hocam nasıl yapacağız? Önce birinci ametalin sayısı artı birinci ametalin adı artı ikinci ametalin sayısı artı ikinci ametalin adı. Anlaştık mı? Önce bileşiğe bakıyoruz. Bu iyonik mi, kovalent mi? Buna karar verdikten sonra adlandırmasını yapıyoruz. Bu kadar kolay. Şimdi bak N2O3, N ametal, O ametal. İki tane ametal arasında ne oluyordu? Kovalent bağlı bileşik oluyordu. O zaman bu kovalent bağlı.
Şimdi kovalent bağlıda ne yapıyorduk? Önce birinci ametalin sayısı. Kaç tane? 2 tane. Yani D. Sonra birinci ametalin adı. Şu ne? Azot. Diazot. Geldim ikincinin sayısı 3. Tri. O oksit. Bu tabloları koymuştum ya, onları ezberleyeceksin işte. O zaman bunun adı neymiş? Diazot trioksitmiş. Geldim ikinciye, magnezyum florür. Şimdi magnezyum metal, flor ametal. Bunları biliyorsun değil mi? Metal ametalleri de bilmen lazım. Bu adlandırma için birkaç tane şeyi bilmen gerekli. Bilmezsen yapamazsın. Magnezyum bir metal. Flor bir ametal. O zaman buna ne dedik biz? Metal ametal, yani iyonik bağlı bir bileşik dedik. O zaman magnezyum Mg, florür dediği F. Hocam bitti mi? Bitmedi. Niye? Magnezyum 2 artı florür eksi ya. Çaprazla hemen. Ne oldu bu? M, G, F 2 oldu. Gördüğün gibi adlandırma soruları o kadar da kolay sorular değil. Böyle 3-4 tane şeyi komplike olarak bilip yapman gereken sorular. Geçtim. Karbon monoksit. Şimdi karbon mono diyor değil mi? Zaten bunun biz kovalent bağlı olduğunu anladık. Çünkü mono 1 demek ve Latince sayılardan bahsetmiş, kovalent bağlı olduğunu anladık. Karbon var, monooksit var. Yani bir tane de oksijen var. Hocam şurada monokarbon demesi gerekmiyor mu? Çünkü bunların ikisinden de bir tane var dediğini duydum. Ama deme, bunu yapma, yanarız. Tamam mı? Niye? Çünkü bir kural var. Bu IUPAC'ın belirlediği bir kural var. Adamlar diyor ki birinci ametalden bir tane varsa, bak tekrarlıyorum, birinci ametalden bir tane varsa mono eki kullanılmaz. Hocam ikinciden bir tane var. Olsun, bana ne? Öyle bir kural yok ki. Sadece kural birinci ametal için geçerli. Tamam mı? Geldim bir diğeri. FCl3. F dediği demir. Cl dediği klorür. O zaman demir, klorür. Bitti mi? <laughs> Yine bitmedi. Niye hocam? Yine ne çıktı karşımıza? Bu az önce tabloları ezberleyin dediğimde üçüncü bir tablo vardı. Değişken değerlik alabilen metaller. Bu değişken değerlik alabilen metaller önemli. Niye? Şöyle düşün. FCl2 var bir de. Bunu da adlandır. Bu da demir klorür değil mi? Bunların ikisi arasında bir fark yok mu? Birisi FCl2, birisi FCl3. İkisi arasında bir fark var. Bunu anlayabilmek için de ne yapıyoruz? Şuraya demirin yanına Roma rakamıyla yükseltgenme basamağını yazıyoruz. Bu az önce çaprazladık, birbirinin altına yazdık ya. Şimdi de çaprazlayıp üstüne yazabilirsin aynı şekilde. Yani şurası artı 3, şurası eksi 1 değil mi? Bak buradan bulabilirsin. Yükseltgenme basamağı 3. O zaman bunu dediğim gibi Roma rakamıyla parantez içinde yazıyoruz. Demir 3, klorür. Geldim son olarak Li. Bu bir iyonik bağlı bileşik. Metal ve ametal var. Li dediği lityum.
H dediği hidrojen deme, yine yanarız. Niye? Çünkü burada hidrojen ametal olarak davrandığı için anyon olarak davranıyor. Anyon adı da hidrür. O zaman bunun adı neymiş arkadaşlar? Lityum hidrürmüş dedim. Çok güzel. Böyle adlandırmayı tamamen özetleyen bir soruyu tamamlamış oldum. Ve geçiyorum artık 5. soruma. Taneciklerin karşılarına aralarında bulunan etkin zayıf çekim kuvvetlerini yazınız demiş. Şimdi bu dipoller, indüklenmiş dipoller vardı ya, hepinizin kafasının karıştığı böyle kazana çorbaya döndüğü şeyler vardı ya. Dipoller, indüklenmiş dipoller, geldik oraya. Çok kolay, hiç karıştırma kafanı, tamam mı? Niye? Hocam dipol polar demek. İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol apolar demek. Şimdi bak HCl. HCl dediğin şey polar bir yapı değil mi? Bu polarlık apolarlığa birazdan sorusu var, göreceğiz de burada değinmiş olalım. HCl. Şimdi bunu düşündüğümüzde polar mı apolar mı? Bu bir bağ olsun. Halat çekme yarışı yapıyoruz, tamam mı? Buradan hidrojen çekiyor. Buradan klor çekiyor. Bu eşit çekilir mi? Çekilmez değil mi? Klor tuttuğu gibi çeker hidrojeni. Yani eşit çekilmez. Kimin çektiğinin şu anda hiçbir önemi yok. Eşit çekiliyor mu, çekilmiyor mu? Eşit çekiliyorsa apolar. Şuraya yazalım. Eşit çekilir diyelim. Eşit çekilmiyorsa, yani birisi çekiyorsa ve yarışmayı kazanıyorsa o zaman ona da polar diyeceğiz. Yani eşit çekilmez diyelim. Şimdi bak burada HCl eşit çekilir mi? Çekilmez değil mi? O zaman bu polar. İkinciye bak, o da HCl zaten polar. O zaman polar polar. Yani ne oldu bak? Polar dipol demekti ya. O zaman bu neymiş? Dipol dipol etkileşimi varmış. Geldim ikinciye, H2 diyor. Yine halat çekme yarışması başlıyor. Bir taraftan hidrojen çekiyor, diğer taraftan hidrojen çekiyor. Yarışma ne oluyor? Berabere bitiyor değil mi? Çünkü ikisi de hidrojen. İkisi de eşit çekiyor. Eşit çekildiği için o zaman H2'ye ne diyeceğiz? Apolar diyeceğiz. Burada da apolar diyeceğiz. O zaman apolar, apolar yani neydi? İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol. Ben buraya kısaca yazıyorum. İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol. Geldim üçüncüye. NH3, NH3. Hocam polar, NH3 polar bir yapı değil mi? Şuraya polar yazdık, çizelim bir. Bunun yapısı şu şekilde. Üstünde eşleşmemiş elektronu olan merkez atomunda üstünde eşleşmemiş elektronu olan yapılara biz polar demiştik değil mi? O zaman polar, polar yani dipol, dipol. Bu olabilir mi? Olabilir. Ama bak soruda diyor ki etkin. Etkin dediği zaman hidrojen bağını bir düşün.
Çünkü neydi? Zayıf etkileşimlerin en kuvvetlisi hidrojen bağıydı değil mi? Hidrojen bağı neydi? Şuraya onu da yazalım. Hidrojen bağı. Hidrojen atomunun elektronegatifliği yüksek olan fon grubu, yani flor, oksijen ve azotla oluşturduğu etkileşimdi değil mi? Şimdi bak, bunun karşısında azot var mı? Var. Bunun karşısında azot var mı? Var. O zaman buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Hidrojen bağı diyeceğiz. Geldim dördüncüye. Şöyle şurayı bir ayırayım da karışmasın. Geldim dördüncüye. Na artı var. Artı var. Düşünmeye gerek yok. Niye? İyon. Değil mi? Üstünde artı eksi yük olan iyon değil miydi? Bir de H2O var. Şöyle düşün. Oksijen yapısı bu şekilde. Merkez atomun üstünde eşleşmemiş elektron çifti varsa buna ne diyorduk? Polar diyorduk. O zaman bunun adlandırması ne oldu hocam? Etkileşimi ne oldu? İyon var. Bir de polar var. O zaman ne oldu? İyon dipol etkileşimi oldu. Geldim bir diğerine. Cl eksi. Eksi var. O zaman ne olacak? İyon. Bir de H var. Şunu bilmek lazım. Soy gazlar apolar yapılar gibi davranır. Yani apolardır. Tamam mı? Soy gazlar. O zaman iyon apolar. Şuraya bunu not düşelim. Soy gazlar apolardır diye. Tamam mı? Bunu unutma, önemli. Karşına çıkacak. Çıkmazsa gel yorumlara yazdık. Zafer Hoca dedi bu çıkmadı de. Adımı değiştiririm bak. Bu kadar eminim sana, tamam mı? Bu soru çıkmama şansı yok. Şimdi iyon apolar. Apolar indüklenmiş dipol. O zaman ne oldu buradaki etkileşim? İyon indüklenmiş dipol oldu dedim. Güzel bir soru yine. Bayağı detaylı bir şekilde inceledikten sonra 5. soruyu da tamamladım. Hadi şimdi gel 6. sorudayız. Aşağıdaki tabloyu uygun şekilde doldurunuz diyor. Şimdi klor 17 değil mi? Bak şurada yazıyor. Yazmasa da zaten bizim bunu ezbere bilmemiz gerekli. Çünkü ilk 20 elementin atom numarasını bilmemiz gerekiyor. Bunun elektron dağılımını yapalım. Birinci yörüngede 2 elektron, ikinci yörüngede 8 elektron, üçüncü yörüngede 7 elektron. Biz Lewis nokta yapısını yazarken son yörüngesindeki elektron sayısına bakıyoruz. Yani değerlik elektron sayısına bakıyoruz. Bunun değerlik elektron sayısı 7. Klor yazdım. 7 tane noktası var. Şuradan başladım. 1, 2, 3, 4. Hocam 4 köşesini yazdım. 4 tane bitti. Ne yapacağım? Deme. Devam et. 5, 6, 7. Şimdi şuraya yazıyorum. Klor. Şu şekilde 7 tane noktası varmış. Klor 2 olduğuna göre 2 tane. Karşısına da bunu yazdım. Klorun ben ametal olduğunu biliyorum değil mi? 2 tane ametal arasında kovalent bağlı bileşik oluşacağını da biliyorum. O zaman bunlar elektron ortaklaşması yapacak. Yani şu elektronları ortaklaşa kullanacak. O zaman şuraya yazıyorum yine. Klor şuradaki noktalarını ortaklaşa kullandı ve kendi elektronlar var.
Tamam. Şimdi geldim ikincide diyor ki ortaklanmış elektron sayısı. Ortaklanmış elektron şurası değil mi? O zaman 2 tane. Bağların polarlığı. Bir tane bağ var. Değil mi? İki tane nokta eşleşmiş, iki tane nokta bir tane bağı gösterir bize. Yani bunun yapısı aslında şu şekilde. Şurada tabii ki noktaları da var. Hemen yazdım. Şimdi düşün. Buradan klor çekiyor, buradan klor çekiyor. Yine kıyasıya bir yarışma var. Yine sonuçta ne olacak? Berabere bitecek. Niye? İki taraftan da klor çekiyor. Çünkü eşit çekiliyor. Eşit çekildiği için buna ne diyeceğiz o zaman? Apolar diyeceğiz. Hocam molekülün polarlığına ne diyeceğiz? Şimdi düşündüğünde molekül dediğin şey bunun tamamı değil mi? Tamamında zaten bir tane bağ var. Bir tane bağ var. O da eşit çekiliyor. Eşit çekildiği için buna da ne diyeceğiz yine? Apolar diyeceğiz. Geldim ikincisine. Diyor ki HCl bir de hidrojeni yazalım o zaman. 1. Yani bir tane elektronu var. O zaman bunun değerlik elektron sayısı 1. Yani bir tane noktası var. Bak şimdi hidrojen bir tane noktası var. Klor 7 tane noktası var. Şimdi yine ne olacak? Bunlar ikisi de ametal olduğu için ne olacak? Kovalent bağlı bir bileşik olacak. Yani elektronlarını ortaklaşa kullanacak. O zaman yine bunları ortaklaşa kullandırttım. Şu şekilde klorun de kendisinin zaten noktaları var. Diyor ki ortaklanmış elektron sayısı yine şuradaki 2. Düşün bir tarafta hidrojen var, bir tarafta klor var. Yine çekişmeli bir yarış ne olacak? Bu sefer klor çektiği gibi götürecek. Ne yani? Eşit çekilmeyecek. O zaman bu polar olacak. Yine bir tane bağ var. Düşündüğünde o zaman bu yine ne olacak? Polar olacak. Hocam bağların polarlığıyla moleküllerin polarlığı aynı şey diyebilir miyim? Diyemem. Bak şimdi. Bunu dersen yanarız, tamam mı? CH4. Metan gazı. Karbon var. 4 tane hidrojen çekiyor. Şimdi bu bağı düşün. Bir taraftan karbon çekiyor, bir taraftan hidrojen çekiyor. Yine ne olacak? Karbon tuttuğu gibi çekecek. Yani bağ polar bağ. Ama moleküllü düşün hocam. Nasıl olacak? Ortada karbon var. Yine çekişiyorlar bak. Soldan hidrojen çekiyor, sağdan hidrojen çekiyor. Bu birbirini dengeledi mi? Dengeledi. O zaman bunlar gitti. Aynı şekilde karbon var. Şöyle göstereyim. Yukarıdan karbon çekiyor, aşağıdan karbon çekiyor. Yine eşit çekilir mi? Yine eşit çekilir. O zaman bunlar da birbirini dengeledi. Yani bu molekül tamamen birbirini dengeledi mi? Dengeledi. O zaman ne diyeceğiz? Apolar molekül diyeceğiz. Anladın mı? Yani bağ polarken molekül apolar olabilir. İkisi de aynı olacak diye bir şey yok. Unutma. Dedim. Yine güzel bir soruyu geride bıraktım ve geçtim 7. soruma. 7. soruda diyor ki kovalent bağ nasıl oluşur? Aslında biz bunu 6. soruda açıkladık değil mi? Neydi? 2 tane ametal birleşecek ama nasıl birleşecek? Elektron ortaklaşmasıyla.
O zaman kovalent bağ için ne diyebilirim hocam? İki tane ametalin arasında elektron ortaklaşmasıyla oluşan moleküllere biz ne diyoruz? Kovalent bağlı molekül diyoruz. Tamam, bu kadar kolay bir soru. O kadar zor soruyu çözdükten sonra biraz da bırak da kolay da böyle ucundan köşesinden bir soru olsun ya. Değil mi? 7'yi bitirdik. Geçtik o zaman son sorumuz, yani 8. soruya. Hidrojen ile oksijen atomları arasında A oluşan bağın türünü yazın demiş. Şimdi bağın türü neye bağlı? Bunların metal veya ametal olmasına bağlı değil mi? Çünkü metalle ametal arasında oluşan bağ iyonik bağ, iki ametal arasında oluşan bağ da kovalent bağ dedik. Zaten bunu biliyoruz. Hidrojen düşündüğümüzde 1, yani bir tane elektronu var. Bu ametal. Oksijen 8, 2, 6. 6 olduğuna göre bu da ametal. Hocam sen buradan anladın. Ben anlayamadım. Bunu da şöyle aklında tutabilirsin. Saçma şeyler akılda her zaman çok daha iyi kalır. İlk dönemki yazılıda söylemiştim. Fakat tekrarlamış olan. Neydi? Finish Job Cılbır S. Çok saçma değil mi? Finish Job Cılbır S. Bu ne hocam deme, aklında tut. Niye? Bunlar çünkü ametaller. Flor, iyot, azot, kükürt, hidrojen, karbon, oksijen, fosfor, klor, brom ve selenyum. Sen bunları aklında tuttun. Bak hidrojen. Bunlardan birisi mi? Finish'in E'si. O zaman getirdin hemen buna yapıştırdın ametal. Oksijen copun O'su. Bu da ametal. Gördün mü? Bunları hiç yapıp elektron dağılımıyla uğraşmana gerek yok. Bu kadar kolay. İki tane ametal arasında oluşan, o zaman buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Kovalent bağ diyeceğiz. Geldim ikinciye, diyor ki oluşan molekülün Lewis nokta yapısını yazın diyor. Şimdi hidrojenin değerlik elektron sayısı şöyle çizeyim. Son yörüngesindeki elektron sayısı 1 değil mi? Oksijeninki bak değerlik elektron sayısı 6. Şimdi bunlar arasında oluşacak bileşik hidrojen 1, oksijen 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi kovalent bağlı olacağını bulduk değil mi zaten A şıkkında? Bunlar elektron ortaklaşması yapacak. Yaptı. Bunlar zaten eşleşmiş. Bu da eşleşmiş. Şurada eşleşmemiş bir tane noktası var değil mi? Ne olacak? O zaman çok kolay. Hemen getirip bunun karşısına bir tane daha hidrojen yazacaksın. Bunu da eşleştireceksin. O zaman senin oluşan bileşiğin neymiş? H2O'ymuş. Lewis nokta yapısını yaz dediği için şöyle oksijenin noktaları var. Şurada bir tane hidrojen var. Şurada da bir tane hidrojen var dedim. Lewis nokta yapısını yazmış oldum. C şıkkında diyor ki oluşan bileşiğin molekül formülünü yaz. Zaten bunu bulmuş oldum değil mi? B şıkkında C şıkkının cevabını bulmuş oldum. Geldim D'ye, diyor ki oluşan molekülün polar mı apolar mı olduğunun nedeniyle yazınız diyor. Şimdi oksijen şu şekilde, hidrojenler de şurada. Bu molekülü düşündüğünde eşit çekilir mi? Çekilmez. Değil mi? Nedeni ne? Merkez atomun üstünde, merkez atomda elektron çifti var.
Bak bunu unutma, merkez atomda, tamam mı? Bak şöyle bir şey olsa. Karbon, oksijen. Yine aynı şekilde karbon, oksijen. Bu da CO2'nin Lewis nokta yapısı tabii ki. Hocam bu polar mı apolar mı? Hocam burada eşleşmemiş noktalar var deme. Niye? Bak merkez atom burası. Zaten adı üstünde merkez atom değil mi? Yani ortada olan atom. Merkez atomun üstünde var mı nokta? Yok. O zaman bu apolar. Merkez atomun üstünde var mı nokta? Var. O zaman bu apolar değil tabii ki. Değil mi? Bu ne? Polar. Nedeni de bu. Veya şöyle de düşünebilirsiniz. Ortada oksijen var. Aşağı doğru iki tane hidrojen çekiyor. Yukarı doğru iki tane elektron çifti çekiyor. Eşit çekilir mi? Yine çekilmez, tamam mı? Hocam hidrojenin gücü elektron çiftinin gücüne eşit olabilir mi diye düşünme. Hiçbir zaman bu şeylere girme, tamam mı? Bir tarafta hidrojen var, bir tarafta elektron çifti var. Bunlar eşit çekilmez de olayı bitir geç. Tamam. D'yi de çözdük. Geldim E, yani son soruma. Diyor ki oluşan molekülün sistematik adını yaz diyor. H2O. Şimdi öncelikle bunun kovalent bağlı olduğunu bulduk değil mi? Şimdi H hidrojen kaç tane? 2 tane. Latince sayıları bilmemiz gerekiyordu değil mi? 2. Yani dihidrojen. Oksijen var. Kaç tane? Hocam sayı yazmıyor. Deme. Niye? Şurada bir sayı yoksa her zaman 1 diyorduk ya. Hatırladın değil mi? Aferin sana. Bir tane olduğuna göre mono, oksijen <laughs> yine deme. Niye? İsimleri de ezberledik ya. Şu tablo verdim ya az önce. Oradaki isimleri ezberledik değil mi? O oksit. Yani oksijen olarak söylenmiyor. O zaman bunun sistematik adı neymiş? Dihidrojen monooksitmiş. Bir daha markete gittiğinizde bir şişe su istiyorum değil de bir şişe dihidrojen monoksit istiyorum deyin, tamam mı? Marketçi kovalarsa karışmam. <laughs> Kaçın hemen. Hiç beklemeyin, kaçın, tamam mı? Böyle saçma bir espriyle de videoyu tamamlamış oldum. Umuyorum ki hepsini anladınız. Sınava hazır bomba gibiyiz. Çok çalıştık. Gidin o kağıdı parçalayın, 100 alın. Gelin yorumlara da sonra deyin ki hocam 100 aldım veya çok yüksek notlar aldım. Bizi mutlu eden en büyük şey bu. Bunu biliyorsunuz. Sizleri çok seviyorum. Bunların hepsini sizler için yaptığımızı biliyorsunuz. Sesim tam çıkmıyor fark ettiyseniz. Biraz hastayım, gripim. Konuşamıyorum. Ama yine sizler için geçtim. Ve bak yine konuşurken <laughs> yutkunuyorum. Ve sizler için video çekmeye çalıştım. Umuyorum beğendiniz. Dediğim gibi sesim biraz şey çıkmış olabilir. Bunun için özür diliyorum. Bir sonraki videoda veya herhangi bir başka videomuzda tekrardan görüşmek üzere. Tabii ki bu arada neyi unutmuyoruz arkadaşlar? Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlarınıza bizi önermeyi unutmayın diyorum. Sizleri çok seviyorum. Herhangi bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Audio Jungle.